Tamam. Camimizin içini ziyaret edelim. Ali amca bize camiyi gezdir. Camiyle ilgili bildiklerini anlat bize. Görüldüğü gibi kapı alçak. Caminin girişi alçak. Fazla yüksek değil. İnsanın mecburi bir şekilde Allah'ın huzurunu huzuruna girerken baş eğmeye, selam vermeye davet ediyor. Ecdadımız bunu düşünerek yapmış bu mimariyi. Evet, camimizin son hali. Ali amca bize camiyi anlatır mısın? Bize camiyi anlat Ali amca.
Üç kişi var bunu yapan. Geyiklerle götürmüşler taşını, toprağını.
Sen anlat Ali amca, biz dinliyoruz.
Birisi Karacalar'da yatar.
At Karacalar.
Birisi çocuklarıyla yolun kenarında yatar. Birisi, birisi caminin arkasında yatar.
Köyün girişindeki türbede.
kırk ikide buranın taşı ileri sardı, yirmi santim ileri sardı. İkinci harekette gelsin geri yerine ottu, kayboldu.
Hangi taş Ali amca?
O sol köşe.
Şurası.
Kıbleye döndü müydü sol köşesinde
Şu anda orayı kayda alıyoruz. bin dokuz yüz kırk ikideki depremde yirmi santim ne tarafa gelmiş demiştiniz?
yirmi santim yirmi santim iç tarafı sağdı, taş çıktı.
İç tarafa çıkmış.
İkinci bir harekette yerine geldi, kayboldu.
Evet. Evet. Rivayet olunur ki, daha doğrusu büyüklerimizin anlattıkları, şu anda kayda aldığım caminin kubbesinde büyük sini şeklinde, hatta dikkatli bakıldığında belli oluyor, işlemlerin olduğu söyleniyor. Büyüklerimiz söylüyor. Şu anda ondan pek bir eser kalmamış vaziyette. Yanlış ve bilinçsiz bir tamirat görmüş camimiz. Maalesef inanç turizmine kazandıramıyoruz.
Bu mübareklerin yaptığı mescit ilelebet, kıyamete kadar bir şey olmaz inşallah.
Ve yine bu caminin dediğim zamandaki restoran restoresinden anlattıklarına göre bu e, kubbeyi tadilat ederken bir iki motor ince elenmiş kum. Doğru mu Ali amca?
He?
Camiden bir iki motor ince elenmiş kum almış köylü.
Kulağım hiç işitmiyor.
İnce elenmiş kum diyorum, caminin duvarları arasından almış köylümüz. Bu da camimizin son hali. İnşallah.
Kubbelerin üstünden dünyanın çok toprak attılar.
Evet Ali amca, o nedenmiş acaba kum?
O topraklar, duvarların kalınlığında o topraklar bunun zırhıymış.
Hmm.
Isı ısısı. Ne kadar ne kadar kışın şiddetli kış olsa burası hamam gibi oluyordu.
Evet. Ali amca, soba yakıyor muydunuz? O zaman.
Soba ne gelsin, soba ne gelsin o zamanlar. Onun sıcaklığı yetip artıyordu.
Evet. O kumu aldıktan sonra kışın soba yakmaya başladınız.
He. O toprağı onu aldıktan sonra duvarlarını da fayans yaptılar, çini yaptılar. Ondan sonra bu sahneye döndü burası.
Hmm. Yazın.
Zoba, şimdi zoba kuruyoruz.
Evet.
Ya.
O kum alınmazdan evvel kışları.
Ne kadar sıcak, şimdi ne kadar sıcak olsa Ağustos'ta o kadar serin oluyordu, üşüyordu insan. Dışarıdan terine girdi miydi, burada insan üşüyordu.
Evet.
Okum alınmazdan evvel kışın e, burası sıcak, soba yakılmadığı halde insan nefesiyle ısınıyor. Kışın sıcak, yazın ise Ağustos sıcağında burası buz gibi oluyor imiş. Ali amcaya teşekkür ediyoruz.